Lütfen sandalyenizle birlikte yaklaşın. 5000 LGS'de %1. Evet.
Binicilik ve Geleneksel Sporlar Merkezimizin temel atma törenini az sonra gerçekleştireceğiz. Burası Gaziantep için ve Türkiye için aslında önemli bir tesis olacak. Biz ilk başta 65 dönüm alan olarak planlamıştık. Yeni yaptığımız köprülü kavşakla alanı biraz daha genişletmiş olduk. Ve şu anda yeni alanımız toplamda 90 bin metrekareye çıkmış oldu. Burada binicilik tesisimizin yanı sıra okçuluk, aba güreşi, atlı cirit, atlı okçuluk, rahvan binicilik, kökbörü, kuşak güreşi, yağlı güreş, kara kucak güreşi, mas güreşi, aşık oyunu ve geleneksel Türk okçuluğu başta olmak üzere burada han çadırlarımız olacak. Şurada resimde görüyorsunuz. Bunların içerisinde de geleneksel zeka oyunlarımızdan oluşan oyunlardan oynanacak. Ayrıca han çadırlarımızda müzemiz olacak ve burada özellikle Orta Asya mutfağı dediğimiz mutfaktan inşallah sizlere sunumlar olacak. Buraya getireceğimiz gençlere yanı başımızda ayrıca kafeteryamız var. Orada ikramlarda bulunacağız. Burası çok büyük bir tesis olacak ve tabii ki bunun masraflarının karşılanması kolay bir şey değil. Bunu ancak belediye olarak, bir kurum olarak bunun üstesinden gelebiliriz. Ata binmek gerçekten bizim kültürümüzde, ecdadımızda var. At insanla bütünleşebilen hem spor hem duygusal anlamda hem de hastaların tedavisinde kullanılan bir metot. Gaziantep'imizde de yine iki tane binicilik tesisi var. Küçük çapta olsa büyük bir gayretle, fedakarlıkla yürütüyorlar. Ben de zaman zaman gidiyorum, orada atı da biniyorum. Ama inşallah bu tesisimizi tamamladığımızda yüzün üzerinde atın barınabileceği, burada gördüğünüz o çelik olan alanda atların kalacağı yerler olacak. Tabi bunların barınması gerekiyor, bakımları. Onun yanında hemen kapalı bir manejimiz var. Yaklaşık 2100 metrekare.
Hem güneşten hem yağmurdan koruyacak. Çünkü buranın korunaklı olması çok önemli. Onun yanı başında 4000 metrekare bir alanımız var. Açık manej. 900 kişilik bir tribünümüz var. Her iki tarafa da kapalı manej ve açık maneje hitap edecek şekilde. Hemen yanında kafeteryası ve burada da bu bölgede han çadırlarımızla, çocuklarımıza oyun alanlarımızla her türlü sporun yapılabileceği bir mekana dönüştürüyoruz. Ve özel ve nadide bir tesis olacak. Tesisimizin Gaziantep'imize, Şahin Bey'imize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Spor işte birleştirici bir faktör. Görüyorsunuz burada hepimiz bir araya gelmişiz ve sporun ne kadar güzel, ne kadar özel olduğunu Sayın Başkanım burada çok güzel bir tesisle bize buraları göstermiş oldu. Ben şimdi az önce başkanıma soruyorum. Sayın Başkanım şuralar ne diyorum? Diyor ki buranın içerisinde çelik konstrüksiyon olan yerine diyorum. Onlar da buranın içerisinde ve atlarımızın istihdam olacağı yerler. Bu dönüm ben zannediyordum ki 60 dönüm burası. Meğer burası Sayın Başkanım diyor ki daha fazla bir dönüm burası. Yani ben tahmin ediyorum buranın 100 dönüm üzerinde bir spor alanı yapılmış. Sayın Başkanım size çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun sizden. Çünkü bu gençler buralarda istihdam olacak. Ata binecek, ok atacak, spor yapacak bir şekilde. İşte bizim 4 tane bayan takımımız var. ALG'miz burada. Diğer takımlarımız, bayan takımlarımız burada. Siz spora ne kadar değer verirseniz, siz spora ne kadar önem verirseniz işte oradan başarılı sporcular çıkıyor, şampiyon sporcular çıkıyor ve şampiyon takımlar çıkıyor. Onları yetiştiren başkanlarına, hocalarına ve o sporcu emek koyan, ter atan o sporculara çok teşekkür ediyorum. Tabii bunlar boş bir şekilde gerçekleşmiyor. İşte Sayın Başkanımın buraya bu tesisi kazandırmış olması spora ne kadar önem verdiğinin, ne kadar destek verdiğinin bir açık örneği. Ona tekrar huzurlarınızda Gaziantep Amatör Spor Kulüpleri Federasyon Başkanı olarak çok teşekkür ediyorum başkanım. Allah razı olsun sizden. Emeğinize sağlık. İnşallah devamını diliyorum inşallah.
25 Aralık 2022. Yani şimdi hangi aydayız? 9. ay. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. 25 Aralık. 3,5 ay sonra burada açılışımızı yapacağız. Söz mü?
Söz başkanım, Allah'ın izniyle. Sözümüzü veriyoruz, sıkıntı yok.
Söz aldık mı hiç bir gün şaşmaz bak. Peki.
Bakmadık ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, arkada betonumuz dökülmeye başladı. Hayırlı uğurlu olsun inşallah 3,5 ay sonra 25 Aralık'ta burada hep birlikte ata bineceğiz. İnşallah.